Merhaba, ben matematik öğretmeni Erkan Hoca. Evet, yine temel kavram sorularıyla devam ediyoruz. N bir doğal sayı olmak üzere A eşittir n artı yüz bir çarpı n artı yüz iki nokta nokta n artı yüz on ikiye kadar olan sayıların çarpımıymış A sayısı. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisiyle bölünmeyebilir diyor. Bölünmeyen sayıyı istiyor. O zaman şimdi çocuklar bakın, burada şöyle küçük bir espri var. Dikkat ederseniz burada bir terim var. Sonra burada bir terim var. Bala bala burada da bir terim var. Yani burada toplasan on iki tane terim var. Ama bunun özelliği şu. Yani bunlar ardışık sayılar. Mesela şöyle anlatmaya çalışayım ben sana. Atıyorum küçük bir tanesi bir olsun, bir tanesi iki olsun, bir tanesi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hani on iki tane sayı var ya, benzesin istedim. Şimdi buraya dikkat edersen bu sayı on iki faktöriyelle tam bölünür. Ha hocam ben buradaki biri silsem, ben buraya on üç yazsam yine değişmez ki. E buradaki ikiyi silsem, buraya on dört yazsam yine değişmez ki. Yani bunların hepsi kesinlikle ve kesinlikle on iki faktöriyelin katıdır. E o zaman on iki faktöriyelin katıysa bizim bütün hikayemiz acaba bunlardan hangisi on iki faktöriyelin bölünmeyen ifadesidir? Şimdi yetmiş yedi. Bence yetmiş yediyi at çünkü yedi çarpı on bir var bunun içinde. dokuz on bir bunun içinde var. Hocam şimdi üçler kaç tane? Küçük faktöriyel yine devreye girdi. on ikiyi hemen gittim kaça böldüm? üçe böldüm. Kaç kere? dört. dört kere üç kaç yaptı? on iki, sıfır. Sonra bir daha üçe böldüm. Kaç yaptı? bir. E bu amcaları toplayınca kaç oldu çocuklar? beş. E bak beş tane varmış, uygundur. Peki hocam beşler kaç tane? Onu bulmak daha kolay. Hemen gidelim on ikiyi kaça bölelim? beşe. Kaç tane? iki tane. Artık bölünmüyor. E kaç tane beş var demiş o? dört tane beş var demiş. Demek ki olmaz. Onun içerisinde iki tane beş olduğu için kesinlikle bölünmeyen ifade E şıkkındaki beş üzeri dört ifadesidir.